Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenski, Ukraynalı Müslüman askerler, Ukraynalı Müslüman din adamları ve Kırım Tatar halkının önde gelen temsilcileriyle iftar programında bir araya geldi. Ukrayna devletinden üst düzey isimlerin de katıldığı iftar yemeğinde Zelenski bir konuşma yaptı. Askerlerimizle, meclis temsilcileriyle ve tüm Ukrayna Müslüman toplumuyla iftar sofrasını paylaşma şerefine eriştim diyen Zelenski, iftar programının her Ramazan ayında tekrarlanacağını söyledi.
Традицією для України іфтару саме на офіційному зараз під
Devletimizin resmi hayatına yeni bir saygı geleneği ekliyoruz. Ukrayna'daki yüz binlerce Müslüman ve İslam dünyası kutsal Ramazan ayı boyunca sıkı bir oruç tutuyor. Güneş battıktan sonra iftar yemeği veriliyor. Bu, Ukrayna'da her yerde ve hatta cephede savaş koşullarında bile saygı görüyor. Kırım Tatar halkı Ramazan ayına saygı duyar. Saygı her zaman karşılıklı olmalıdır. Bu nedenle bu yıldan itibaren her yıl Ukrayna'da devlet başkanının katılımıyla böyle özel bir saygı etkinliği düzenlenecek.
України, а для усього світу. І я впевнений.
Rusya'nın Kırım'daki Müslümanlara baskı uyguladığını öne süren Zelenski, iftarın sonunda bazı Müslüman askerlere devlet nişanı verdi.